Uğur Derin Dondurucu'nun sunduğu Doktorum devam ediyor.
Size demiştim bu program mucizeler programı olacak. Sevda ilk mucizeydi benim için bir kadın olarak. Dört tane çocuk annesi ve tüm enerjisiyle, tüm kadınlığıyla duruyordu. Onu Hasan Hoca'ya teslim ettik. Mutlu edeceğiz. Daha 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 mutlu ve enerjik olmasını sağlayacağız. Ama asıl bu bölüm mucize. Kanser zamanımızın en korkulu hastalığı. Her dönem korkulu hastalıklar olmuş, isimleri değişmiş ve bu teşhisler konduğunda biz o teşhis konur konmaz sanki öleceğimize eminmiş gibi yaşamaya başlıyoruz. Kanser olan kişiye de ölecekmiş gibi davranmaya başlıyoruz ve hayat başkalaşıyor. Bugün biz size şunu anlatacağız ki en büyük kanser hastalığından bile aslında kurtulmak mümkün. Müthiş mucize öykülerimiz var. Hemen ilk mucize öykümüzü dinlememizi, izlememizi istiyorum. Dinlememiz çok önemli. Gerçekten çok önemli. yirmi yedi yaşındasınız. Bir tetkikte kanser olduğunuzu öğreniyorsunuz. Bir değil, iki değil, üç organınızda kanser var. Ve yirmi yedi yaşındasınız. Doktor size diyor ki altı ay ömrün var. Görüntüleri izleyeceğimiz mucize aramızda konuğumuz. altı ay ömür biçilmesine inat sekiz yıl yaşadı ve bir seksen yıl daha yaşayacak bence. İzliyoruz.
Ben kendimi hiç ölürken hayal etmedim. Bir kere inanmıyorsun. Çünkü inanmak istemiyorsun. Çünkü gerçekten iki tercih var. Yaşayacaksınız ya da öleceksiniz. sekiz yıl önce altı ay yaşayacağım söylenen bir süreçle yüzleştik. Yaklaşık yedi sekiz ay sonra diyebiliriz bir kolon kanseri teşhisi. iki ayda da kırk dokuz santime ulaşan bir kolon tümörü. Ardından kemoterapilerimiz başladı. Kemoterapilerden sonra da çok hızlı karaciğerin yüzde altmış dokuzuna ulaşan bir metastaz meydana geldi. Fakat bu süreçte yaşadığım bir tümör daha var. O da e, genç yaşta çok az görülen küçük hücreli akciğer kanseri. Yani böyle meme kanseri misin diye soruyorlar. Hayır, bir meme kanseri değilim diyorum aslında. <laughs> Ben doktorumun mucizesi değilim. Ben kendi mucizemi kendim yarattım. Ben size iki A dört kağıdında hayatımdan götürdüklerini yazarım kanserin. Ama burada dört A dörde de getirdiklerini yazabiliyorum. Bağışıklık sistemi yükseldikçe tümör zaten aşağı iniyor. Orada bağışıklık sistemini neyle yükseltebileceğin çok önemli. Çok ciddi anlamda doktorunuzla konuşuyor olmanız gerekiyor. Ben bir araya geldiğim insanlara soruyorum, sen yaşamak istiyor musun? Kanser süreci multidisipliner bir süreç. Sadece gidiyorum kemoterapimi alıyorum, bitti değil. Biraz sosyal hayattan kopmamak lazım. Çevreyi biraz elemek lazım. Bunlardan sonra da hayata tutunabilmek asıl olan. Hiç kimse bir peri masalı hayal etmesin. Böyle bir şey yok. Ben hepinizi seviyorum. <laughs> Kendimi de çok seviyorum. <laughs> Hayatta, hayatta kalmayı seçin.
Dida Kaymaz bizimle beraber güzel yüzüyle, güzel enerjisiyle ama mucizelerimizi ardı arkasına sıralamak istiyoruz size. Sonra konuşacağımız çok şey var çünkü, değil mi Muratcığım?
Evet, şimdiki mucizemiz Şahnur Hanım aslında. Bundan tam altı yıl önceydi. Rutin bir kontrol için değerlendirilmek üzere hekimine başvurdu. Daha sonra hastane kapısında raporu okuduğu zaman bir anda yıkıldı. Meme kanseri olduğunu öğrendi ve kanserle mücadelesi o günden sonra başladı.
Yani hastane yıkıldı, altında kaldı zannettim. Yani o anı çok kötüydü o anki duygum. Yani doktorun bana söylediği andaki o duygu çok kötüydü. Şu anki psikolojim o zamanla tabii çok çok farklı. Şimdi gezmeme gidiyorum, her işimi yapıyorum. Evet, ben kanseri yendiğimi söyleyebilirim. Korkmuyorum yani. iki bin yedide ilk önce ben bir kist normal ameliyat olmuştum. iki bin yedi senesiydi. Ondan sonra normal rutin kontrollerim vardı. Tahlil sonuçlarım temizdi. iki bin dokuzda tekrar rutin kontrollere gittiğimde o tahlillerde bozuk çıktığını öğrendim. Yani benim için o an hayat bitti dedim ya. Bitti artık yani, ben bittim artık, Şahnur diye ki biri yok diye düşündüm. Çocuğuma çok zor söyleyebildim. Çocuğum lise dönemindeydi. Lise üçteydi o sene. Ama çok zordu. Söyleyemedim bile. Aile desteği çok önemli. Eşim, ailem, benim ailem, eşimin ailesi. Allah çok bin kere razı olsunlar. Çok büyük destek oldular bana.
Morallerini hiç bozmasınlar. Grip gibi bir şey sayıyorum ben. Yani grip gibi bir şey. Ben bir grip oldum, geçirdim. Öyle bir şey sayıyorum. Hiç korkulacak bir şey değil.
Evet, şu anda Şahnur Hanım da bizimle birlikte.
Biraz geç kalınmış bir e, durumdu. E, iki bin sekiz yılında ben eşimi kaybettim. Kanser teşhisi konduğunda bu ölümcül olsa bile iki tane şansım vardı. Bunlardan birisi, evet, mücadele edebilmek için bir fırsatım var. E, ikincisi, yapmak istediğim veya yapma gereken, yapmam gereken bir şeyler varsa e, bunları da kalan yaşamım içerisinde yapabilme olanaklarım vardı. Bunları düşündükten sonra tabii bunlara kabullenmek aylar alıyor. Yani o kadar e, kolay olmuyor ama e, o zaman e, daha farklı bir yaşam e, standardına başlıyorsunuz. Kimsenin gecikmemesini, mutlaka e, kanserle ilgili kontrollerini yaptırmasını ve özellikle uzman hekimlerin bu konuda çok dikkatli olmasını istiyorum ve bu konuda çok çaba gösteriyorum.
Bu mucizelere ihtiyacımız var. Bu hayata tutunmaya, bu güce, bu vazgeçmemeye ihtiyacımız var. Ama ondan önce doktorumuzu da davet etmek istiyorum yanımıza. Hep beraber konuşalım. Kanser bizden korksun. Biz yeneriz bu hastalığı diyelim. Bugünden itibaren bu hastalığa yakalanmış herkesin beynine bu cümleyi koyalım diye bugün doktorum da bu konuyu işliyoruz sevgili seyirciler. Ve psikiyatri kanser psikolojisi uzmanı Profesör Doktor Sedat Özkan geliyor. Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş geldiniz hocam.
Buyurun.
Buyurun lütfen.
Merhaba. Efendim tebrik ediyorum.
Evet hocam, hoş geldiniz.
Hocam yanlış bir şey söylemedim değil mi? Kanser bizden korksun.
Harika, kesinlikle özetlediniz. Aslında bu insanlarla tanışmaktan mutlu oldum ben.
Çok.
Evet, hepimiz.
Ee, canlı örnekler, ruhlarınızı tebrik ediyorum.
Değil mi? Ne kadar güzel bir cümle söylediniz.
Evet.
Evet, işte, evet.
Ruhlarınızı tebrik ediyorum. Özel bir ruh Dida. Ne olursun bize sürecini anlat Dida'cığım. Aynı zamanda sen Kansersiz Yaşam Derneği Başkanısın.
Evet.
Bu mücadeleyi aslında orada da sosyal sorumluluk olarak uzanabildiğin herkesle yapıyorsun.
Evet.
Lütfen bana de ki üç tane şeyden vazgeçmedim ve ben bu işi hallettim. Basit olarak bana onu söyle, sonra detaylara gireceğiz.
Okey. Ama önce bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen.
Şimdi arkamda e, yazanları okuyunca enteresan. E, ben hiçbir zaman bunu bir savaş olarak görmedim.
Evet.
Bana ilk söylenen şeylerden biri savaşların kazananları ve kaybedenleri var.
Evet.
yüzde elli yaşamak, yüzde elli ölmek. Ee, yaşamak yüzde elli risk almak için çok değerli diye düşünüyorum.
Evet.
Benim kendi yolculuğumda ben hiç savaşmadım. Herkesin birbirinin hayatında kalma süresi var. Eş, çocuk, kedi, köpek, doğa, bitki, tabiat. Dolayısıyla ben bu hastalığa da bu şekilde baktım. Evet, geldi vücuduna. Bundan öğreneceğin dersler neyse bunun bir sonu olacak. Dolayısıyla ben Kansersiz Yaşam Derneği'nde de o yüzden mesela kanserle savaş değil, e, kansersiz yaşam, orada da öyle bir afirmasyon.
Anlamlı geldi.
Çünkü
Aslında buradan şey hemen söylemek istiyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün lafı vardır ya, geldiği gibi giderler.
evet.
Biraz öyle olmuş seninkisi, değil
Evet, evet.
Aynen öyle.
mi?
Yani çünkü bu süreç, V T R'de de söyledim, bir peri masalı değil. Çok zor bir süreç. Biz çok zor şeylerle mücadele ediyoruz.
Evet.
Bir yolculuk var. Eğer enerjimizi bir şeye harcayacaksak bu savaşmak yerine iyi olmaya, biraz ruhunu iyileştirmeye, sistemi
Evet ama biz yendim hani şu anda ekranlarında böyle programlar arası geçenler ve kanser hastalığına
dikkat çekmek.
Evet.
sahip olanlar varsa bir dakika yenmiş biri var diye düşünsünler
Evet.
Süper.
istedim.
Benim alt metin böyle.
O yüzden e, böyle bir fikre sahip oldum. Peki bu üç şeyi bana söyler misin?
Süper.
Çünkü hep böyle önemlidir ya böyle şeyler.
Ben hayallerimi küçültmedim.
Hayallerini küçültmedin.
Hiç küçültmedim. altı ay yaşayacağım söylendiğinde de yedi buçuk ay yatalak olduğumda da otuz dokuz kiloyla. Ee, hiç öleceğimi de düşünmedim.
Öleceğini hiç düşünmedin.
Yani doğum varsa zaten ölümün olduğu bilinen bir gerçek. Hepimiz bir gün öleceğiz.
Kanser sebebiyle öleceğini hiç düşünmedin.
Hiç, hiç düşünmedim.
Başka?
Tabii ki o şok süreci vardı. Bir de aşk bende böyleydi. <laughs>
Aşk.
Evet.
Hmm, bir dakika, bir dakika.
O bayağı destek sağlamış o zaman.
Aşık
He?
Evet.
oldun.
<laughs>
Hocam aşk çok önemli. Niye biliyor musunuz? Gazetelerde çok okuyorum.
Kesin.
Kanser hastası olanların tepkisel olarak yaptıkları ilk üç şeyden biri sevdiklerinden ayrılma e, teşebbüsünde bulunmak. Ben kanser oluyorum, sana bunları yaşatmak istemiyorum. Beni böyle ölerken, ölürken izlemeni istemiyorum, biz ayrılalım.
Bunlar tamamen e, geçersiz söylemler.
Değil mi?
Aslında güzel bir gündeme getirdiniz siz. Aşk ve bilim, değil mi? Yani herhalde mücadelede iki temel unsur o.
Evet.
Kişinin e, kendini sevmesi, sevdiklerini sevmesi, hayatı sevmesi, günlük yaşamı sevmesi.
Evet.
Yani her hücrenin bir ruhu var aslında. Bu anlamda ruh ne kadar canlı, barışık, dinamik, mutlu, rindse, ne kadar içsel dengesi barışıksa aslında o kadar da hücreler iyi olacaktır, doğru mu?
Yani hocam aslında kişinin kontağı kendisinin kapatması burada herhalde problem.
Bedeni.
Yani bizim toplumumuzda şu anda öyle bir şeyden bahsediyoruz ki biz kanser kelimesini bile kullanmayı aslında istemiyoruz değil mi?
O ön yargıdan uzak durmak lazım.
Hep o hastalık denir. Mesela kanser çok az söylenen bir kelime. Genellikle size kanserli gelen hastalarda ilk tanıyı öğrendiği zaman nasıl bir tepki oluyor?
Tabii biraz da toplumsal kültürel faktörler var ama sonuçta herkes de aşağı yukarı şöyle bir süreç yaşanır.
Elbette.
Ee, önce doğal olarak bir şoke olurlar, İnanamazlar.
Evet.
Böyle bir psikolojik e, şaşkınlık yaşarlar.
Yıkıntı ve şaşkınlık herhalde değil mi ilk tepki?
Bu da tabii çok doğal. Yani sanki bir travma, bir kaza oldu.
Tabii.
Yaşantınız akıp giderken hiç düşünmediğiniz anda bir şekilde bir darbe geldi ruhunuza, hayatınızın akışınıza, ilişkilerinize, dünyaya bakışınıza, varoluşunuza, yeterliliğinize böyle bir darbenin getirdiği bir şok hali olur. Evet, o çok keyifli.
Hocam aşk dediniz, Dida'nın aşkını getirdim ben buraya. Şimdi aşk deyince siz dediniz ya kendimizi sevmek, hayatı sevmek.
<laughs> Kesinlikle. Ama zaten ke, e, o da bunun bir parçası kuşkusuz da
Aşk deyince hep böyle karşı cins gözümüzün önüne geliyor. Tabii ki.
Tabii.
aslında kendini seven insanları daha çok sever. Kendini seven daha çok sevgi üretebilen insandır.
Evet.
Şimdi böyle bir şok dönemi yaşanıyor. Ondan sonra genellikle insanlarda bir e, muhasebe başlıyor. Niye ben?
Değil mi?
Neden benim başıma geldi? Böyle bir sorgulama dönemi olur.
Evet. Kronik hastalıklarda bu çok yapılan bir yöntem aslında değil mi? Yani kişi ilk kendini sorguluyor ve neden ben, burada ben mi suçluyum ve, ve yakınlarıma da zarar veriyor muyum diye hemen sorgulamalar başlıyor.
Bütün, evet, neden ben? Kendi, doğru. Öyle bir soru. Bunlar aslında yapılması gereken, yaşanması gereken süreçler.
Doğal süreç aslında diyorsunuz.
Doğal süreç tabii. O muhasebenin sağlıklı yapılması, doğru yapılmasına biz aslında yardımcı oluyoruz. Sizin bahsettiğiniz çok önemli aslında. Biz o sürecin bir yardımcısıyız. Kişi kendi liderliğini sürdürüyor orada da. Böyle bir neden benim başıma geldi? Orada değişik iç muhasebeler olur tabii. Biraz bazıları kendini suçlar, bazıları geçmişi, yaşadıklarını, çatışmalarını, bastırdıklarını bir gözden geçiriyorlar. Bu aslında kanser deneyimi kişiye de çok şey üretiyor bu anlamda.
Evet.
Ark tabii.
Hocam araya girmek istiyorum çünkü Atilla Bey'de de çok enteresan bir durum var. Atilla Bey, sizi dinlemek istiyorum çünkü eşiniz kanser oluyor. Orada mücadeleyi verirken dönüyorsunuz, bir bakıyorsunuz ki siz de kanser oldunuz.
Evet. Ee, bir de çok mutlu bir evliliğimiz vardı ve çocuklarımız vardı.
Yani sizde var olan aşk, Dida'nın sarıldığı aşk vardı.
Evet. Evet. O çok önemli. Doğru. Ee, fakat e, hataları bir kenara koyuyorum. Onu konuşmak istemiyorum. Fakat eşim hiç sigara içmeyen, kendine çok iyi bakan, benim tam aksim e, ve düzenli kontrollerini yaptıran bir kişi olmasına rağmen e, geç teşhis konuldu. Yani maalesef kadın doğum hekimleri e, biraz hekimi gecikti. Onun için ben uzman hekimlere bu konuda çok büyük görev düştüğünü, evet, evet.
Siz erken teşhisin önlemini altın çizdiniz.
Bense e, evet, e, bense eşimin tam tersine erken teşhisle kurtuldum. Yani bir rastlantı, evet rastlantı ama çok dikkatli bir hekimin, çok uyanık bir hekimin dikkati sayesinde ben çok erken e, kondum.
Peki motivasyonunuzu çok etkileyen bir detayınız var.
Yani
Siz akciğer kanseri tabii ki erken teşhis çok önemli ama yen, yenmek için bu yola baş koyuyorsunuz. Eşinize aşıksınız, bu bizim için çok kıymetli. Fakat sonra eşiniz kanserden vefat edince yani benim aklıma isyandan başka hiçbir şey gelmiyor. Nasıl hissettiniz o an? Siz orada yaşam için mücadele ederken aşık olduğunuz kadın mücadele ettiğiniz şey yüzünden öldü.
e, şimdi bu benim özel durumum. Yani herkes için bunu söyleyemem. Fakat eşim standart bilinen tedaviler, yani cerrahi, cerrahiden sonra koruyucu, adjuvant denen radyoterapiler, kemoterapiler almasına rağmen bir buçuk yıl sonra tekrar çıktı ve ilerlemiş boyutta çıktı.
Ve nükset.
Ben e, yapı olarak e, bu konularda çok sıkı araştırmalar yapıyordum. E, bir sürü bilimsel yayına üye oldum, onları takip ediyordum. E, o zaman gördüm ki zaten e, metastatik meme kanserinde e, artık uzun süre yaşamak e, pek mümkün değil.
Hmm.
Hala da bu geçerli maalesef. Onun için erken tanı çok önemli. Bense e, cerrahiden sonra bana önerilen tedavileri alamadım. Neden alamadım? Çünkü aynı evde iki kanser hastası ve ikisi birden yıkılmış.
Bütçe yeter mi?
O hayır, bütçe değil.
Hayır, normal bir evde bütçe de yetmez böyle bir şey.
O konuda sıkıntımız yok. E, yok, bizim özel sağlık sigortalarımız vardı. Yani maddi bakımdan bir sıkıntı çekmedik ama çocuklarımız ve
Aman süper.
Engel neydi?
yani evin dönmesi lazım.
Tabii.
Yani birinin e, o kemoterapinin yan etkileriyle
Çocuklara ve eve bakması.
Mücadele ederken değil mi?
e, yıkılmaması lazım.
Doğru.
E, ve eşim ölene kadar e, bu kemoterapi tedavileri devam etti.
Siz yapmadınız tedavi.
Hayır, ben yapmadım ama yapmaz, bunu yapmazken e, şu bilince sahiptim. Kemoterapi araştırdığım, araştır, yaptığım araştırmalarda benim kanser türümde yapılacak kemoterapinin yararı e, çok düşük oranda.
Evet.
Çok düşük.
Yani siz orada bir yarar zarar dengesine baktınız.
Tabii burada bir yarar. Hekimlerimle de konuşuyorum gayet tabii ki bunu.
Elbette tabii profesyonel görüş alarak, alarak bu karara vardınız.
Evet. Ee, ya onlar da yani hani yaptırırsan da işte anca bu kadar faydası olur. Ee, kanserde dikkat edilecek bir nokta da iyileşmek değil. Şu andaki mücadele kanserle yakalanan, kansere yakalanan kişilerin eğer erken teşhis edilmişse evet tamam.